Değerli takipçilerim, bugün günlerden on dört Mart iki bin yirmi beş Cuma. Bugün yine köye geldik. Hatay ili İskenderun ilçesi Bitişik köyündeyiz. Biraz bağ bahçe işlerimiz vardı. Onları yaptık. Daha sonra biraz zaman ayırıp burada geçenlerde bakır ilacı sıktığım zeytinlerimize bakmaya geldik. Evet arkadaşlar, hava oldukça sıcak. Yaz mevsimi gibi yirmi yedi yirmi sekiz derece. Zeytinlerimiz yapraklar oldukça iştahlı ama bu sıcaklardan dolayı ileride, e, zararlara neden, neden olabilir bu sıcaklar. Sıcak olmasından dolayı yapraklarımızda pamucak görünüyor, pamucak. Şöyle göstereyim arkadaşlar size. Pamucak başlamış. Bir an önce pamucak ilacı sıkmamız lazım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Pamucak beyaz beyaz. Oldukça da yoğun. Bir yağmur olsa belki bunları döker. Ama maalesef hava çok sıcak. Görünürde yağmur da yok. Arkadaşlar görüyorsunuz parmağımın ucunda bembeyaz pamuk gibi. Oldukça yoğun bir pamucak var ağaçlarda. Ama sürgünlerimiz gayet iyi. Yağmur olsa bu pamucağı dökse ağaçlarımız gelişir. Görüyorsunuz arkadaşlar. Pamucaklar. Görüyorsunuz arkadaşlar pamucak. Yoksa sürgünlerimiz gayet güzel. Yapraklarımız canlı. Ama bu defa da görüyorsunuz arkadaşlar pamucağı. Güneş yansıması oluyor ama yeni sürgünler var. Yeni filizlenmeler var yaprakların dibinde. İnşallah bir yağmur yağar da bu sürgünlerimiz ölmez, canlanır. Güzel.
Hava sıcak, güneş vuruyor pek. Görüntü de net olmayabilir arkadaşlar. Oldukça sıcak var. Evet, taze sürgünlerimiz arkadaşlar. Taze sürgünlerimiz oldukça güzel. Arkadaşlar sürgünlerimiz gayet iyi. Ama bu pamucak işi biraz benim kafamı karıştırdı. Yoksa gelişimi güzel ağaçların. Pamucaklar biraz beni üzdü. Görüyorsunuz arkadaşlar. Pamucak. Ha bak. Parmağımın, tırnağımın ucunda arkadaşlar. Sürgünlerimiz güzel. Sürgünlerimizde sıkıntı yok ancak söylediğim gibi pamucakla mücadele yapmamız lazım. Bunun dışında genel anlamda ağaçlarımız iyi. Dediğim gibi bunlarda köklerde azaltma yapacağız. Biraz daha şu e, etek sürgünlerimiz biraz daha gelişsin. Ondan sonra e, gövdelerde azaltma yapacağız arkadaşlar. Görüyorsunuz sürgünlerimizi. Oldukça güzel. Evet arkadaşlar. Diğer ağacımıza bakalım. Burada da aynı. Burada pamucak göremedim ama sürgünlerimiz gayet güzel arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yeni sürgünler bunlar, etek sürgünleri. Atılan çizikler neticesi çıkan sürgünler arkadaşlar. Geçen sene biz bu ağaçlarımıza sert budama yapıp daha sonra e, gövdelerine çizik atmıştık. Alt kısımlar bomboştu, hiç sürgün yaprak yoktu. Oradan atmış olduğumuz çiziklerden oluşan sürgünlerimiz bunlar. Bunlardan yolumuza devam edeceğiz arkadaşlar. Gayet güzel maşallah. Diğer ağacımıza geçelim. Görüyorsunuz arkadaşlar. Gayet güzel sürgünlerimiz.
Uçları, sürgünlerin uçlarında filizler var. Bunları uzayacak, sürgünleri uzatacak. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz. Sürgünlerimiz gayet güzel. Bunda pamucak var. Pamucak bunda da var. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar. Parmağımın ucunda pamucak. Durum böyle arkadaşlar. Gövdelere çizik atmıştım bazı yerlerde. Geçen don olmuştu. Don yeni çıkan sürgünleri de don vurmuş arkadaşlar. Don uçlarını yakmış yeni çıkan sürgünlerinde. Evet arkadaşlar. Bahçemizde durum böyle. Pamucakla mücadele etmemiz lazım. Bir an önce. Bunun dışında normal gelişimleri iyi ağaçların. Çok sıcak hava arkadaşlar. Şu anda terliyorum. Ee, sıcaklardan dolayı muhtemelen bu pamucaklar. Bunları da soracağız ziraat, ziraatçımıza. Talepleri doğrultusunda ilaçlayacağız. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Ben e, buradan ayrılıyorum. Size iyi günler diliyorum. Allah'a emanet olun.